Devlet elektrik şirketlerine zam yapmış. Bana mesaj geliyor. Devlet senin ödemen gereken paranın yarısını ödüyor. Senin faturanın yarısını biz ödedik. Abi devletin olsa elektrik şirketleri ben teşekkür ederim. Ne güzel devletin bana e, benden az alıyor diye. Ama benden az alıyor ama o elektrik şirketine para ödüyormuş. Oysa benim elektrik harcamamda bir artış olmadı. Bana elektriğe zam yaptık diye de bir mesaj da gelmedi. Ama bir anda benim elektrik faturamın yarısının devlet tarafından ödendiği, bana da minnet duy bak koçum. Senin adına yarısını biz ödüyoruz diye mesaj geliyor. Tamam ben minnet duyayım devletime de devlet niye zam yaptı? Elektrik şirketlerinin geliri artıyor burada. Kimin parasıyla? Devletin parasıyla. Devlet kim? Sen ben. Bizim vergilerimiz devlettir arkadaşlar. Devlet gelirini uzaydan veya ilahi kuvvetlerden filan almıyor yani. Ne dersiniz? Nedir bu iş?